Selam arkadaşlar, bana gün bugün neden Nocturne'u aldım? Şöyle bir şey yapacağım. Bir kişi seçiyorum oyundan. Hangi ibneyi seçsem? En çok Fako'ya benzeyen hangisi? Bir bakın abi. En çok Fako'ya hangisi benziyor bunların? Jhin benzemiyor. Çift tipi bakın. Aynı Fako değil mi ama?
Yılan gibi kafası var bu çocuğun. Şunun tipine bak ya.
Şimdi sadece ve sadece ultimi Jhin'e atacağım.
Ne bu çocuğu?
Olacakları biliyorsunuz. Jhin, sana ayar oldum. Altyapıyı hazırladım şu an.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Mid'den bir S S geldi, adamın canı az. Bunu alıp hemen mid'e gidiyorum. Midline geliyorum.
Hey, come here. You wanna fight? Come here, you bitch ass motherfucker.
Ay flash'ın, ay daha ne olsun. Abi öldü ya. Geldim lan. Senin flash'ın da yok şimdi.
Şimdi.
Şimdi senin flash'ın da yok. Alan yanlış yaptık, yanlış yaptık. Ama olsun, iş yaptı, iş yaptı, iş yaptı. Hiçbir yere kaçamayacak.
Yakaladım piç.
Zın. Şu atacağımı W'ye bastım yanlış.
Kafa yok, kafa yok.
Şimdi beyler bot lane de gebermemiş. sekiz yüz kalmış. For şimdi buna çökebilirim bu arada. Nasıl çökeriz? Totem var mıdır? Kardeşim abi burada dur bakayım. Abi böyle böyle buraya doğru böyle.
Ne diyorsun a**ına koyayım?
Böyle mal gibi yap kendini.
Aynı yönde mahallem aynı yönde Yahya aynı yönde.
Özellikle bekliyorum. Neyi bekliyor diyorsunuz bu çocuk? Bu çocuk bunu bekliyor arkadaşlar. Bu çocuk bunu bekliyor. Bunu bunu.
Allah belanı versin.
Bu çocuk Jhin'e bekliyor. Tertemiz bin bilmem kaç gold yaptım. Dönüyorum, drakların parçasını alalım. Jhin kardeş, sana uyuz oldum. Neden uyuz oldum?
Ne
İsminden dolayı eskortlar da para kazanabilir. Ne bileyim, başka bahane gelmedi aklıma, olur.
Başka bir dümen yapmamız lazım.
Nasıl bir savunma yapabilir? <laughs> Onları neden kötülüyorsun? <laughs> Burada ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aa, adam ölmüş.
Birbirimizi s**tik.
Aa, cana bak. Beyler bir dakika. İstatistik kastım. Tahminen bu adam ya çalda bez atacak ya koridora gidecek. Görüşü var. Aa!
Arkadaş lahmacun güzel de çıkışı kötü be.
O bağıran adam gibiyim yemin ederim şu an. Geldim tekrar.
Ulan sen utanmıyor musun?
Totem mi atacağım buraya? Aa, çok güzel yavaşlattı lan. Flash'ı da yok bu çocuğun. Jhin kardeş, sana geldim. Kardeş ismini değiş yoksa sana oyun yok.
Allah mısın
Değişeceğim mi?
Benimle uğraşma, bana takılma.
Neredesin? Nereye gitti oğlum o adam, bir görünüyor bu.
Bakkaldan aldım bira.
Onu boş. Boş. Tam bir şey diyordum ya. Ay şimdi oğlum benim yümü var şu an, farkındasın. Farkında, ayıktırayım seni. Bir yaklaşsana. Totem var herhalde, beni görüyor. Az bir kameraya doğru dur, şunu alayım geliyorum.
Dur geliyorum geliyorum. Dur a** koyduğum.
Jhin oradan geliyor. Şifa basıldı. Oğlum oynarım, hepinizle oynarım bak. Baba onu atlayamam ki ama arkaya geçerim. Geliyorum hayatım. Geldim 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 geldim. Hız kazandım. üç sıfır. Kule bende. Çıktık girdik. Zed'de kaldı, süper. Kaç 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 kaç. Ana Zed öldü. Nasıl öldü? Jhin'e kaldı.
Baba şimdi taktiğe bak benim taktiğe.
Taktiği izleyin. Vallahi bak.
üç, iki, bir. Yemedi. <laughs>
Acının tatlı tebessümü.
Başarılıydı ama. Ya öl öl öl, öl. Alayım öleyim, alayım öleyim. Ya alayım öleyim, alayım öleyim işte ya. Vallahi aa tamam. Vallahi en son delirdim, ölecektim.
Of Armağan abi çok soğukkanlısın be ya.
İçimde kalıyor biliyor musun? Rahat edemiyorum yoksa.
Allah Allah.
Bir yandan da en azından skor vereyim. Hani para versinler, F F modları yerine gelsin.
I am Jose Mourinho.
Çok zekiyim oğlum. Her şeyi düşünüyoruz. Kaç kere kesti? Şu an bir üçüncük. Daha ultim gelmedi. <laughs> Aha.
O neymiş lan?
Bana isme bak.
Adam gibi binik yapsana.
İsme bak. Ulan ulan arkanda lan. Lan arkanda lan. Lan arkanda lan. Şşt, kıllı bir adam var.
Sana gösteriyor adam.
Aa, aa lan ne, yeniden mi doğacak? Ha yeniden doğuyor bu. Tamam ben bunu unuttum. Ulan ne oluyor? Dur dur dur. Ya ultimi sadece ultimi sadece Jhin'e atacağıma söz verdim. Bunun için ölecek miyim?
Neşter çıkartacaklar yavşak.
Oha! Ne yapıyor bu çar? Şaka yapıyorsun.
Yo.
Vallahi beklemedim. Bir coştu bir coştu. Anlatamam. Draklarım bitti beyler. Şimdi fantezi zamanına geçiyoruz ve bayanlar.
İndir elini.
yüzde beşlik bir bayan izleyicimiz var. Unutmayalım. Geçen sadece kızlardan like istemiştim. beş bin gelmiş. <laughs> Başka bir şey alamıyoruz. Arkadaşlar telefondan like atar mısınız? Tıklayıp soğutlanlar şu fanteziyi ve birçok fanteziyi görmek için yarın hangi hero ile fantezi yapmak istiyorsanız da onu da yoruma yazın. O hero ile fantezi yapalım. Kışkırtma çekelim. Aha. Zed'i kovalıyorlar. Gel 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 gel. Kaç bana kaç bana kaç bana. Selamünaleyküm. Oha. Yuh yuh, burada bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı. Gir gir gir. Gir sen kimsin? Yok böyle böyle. Neyle lan bu? Neyci lan bu? Oğlum bak. Ya söz verdim, kendime söz verdim ya.
Bana ninjalık yaptırmayın.
Tut lan. Kendime sözüm var oğlum. İyi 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 iyi. W niye basıyorum? Mal kule atışını engellemiyor ki.
Vur lan kafanı yere.
Ulti basmayacağım oğlum. Ben çok büyük konuştum. Ulti sadece sana basacağım pezevenk.
Bak seni pis ederim ha.
<laughs> İnşallah flash'ın yoktur. Olsa olsa ne fark eder? Öldüm. Ölmedim lan. Nasıl ölmedim lan? Ana bana can bassana bir. Bana can bassana, ben de ona basayım. Gel şimdi. Orada değilim lan. Aa! Kalbimden vurdu şerefsiz. Nasıl o kadar vurdun?
Kalbim yaralı.
Şimdi ayakkabı alıyoruz. Sonra bunu alıyorum ki çok çok daha hızlı ulti atabilmek için. Kaç oldu adamımız? bir dört, hatta dokuzda.
Senin okuduğun mektebin
Aa, takımdan flame gelmeye başladı bile ona. Jhin ismi değiş.
O ses neydi oğlum?
Atlattılar.
Geliyorlar. Farkındayım. Farkındayım, geliyorlar. Gel gel gel. Jhin önemli benim için. <laughs> Ne haber? W bastım, W bastım. Öyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum. Kaçtım. Şimdi şuradan bir can toplayalım alt. Ya bir gelme ya, bir gelme ya. Oğlum bu niye bu kadar çok vuruyor? Vur vur, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer öldüremeyecek. Kaç. Kaç dajım. Yumi, Yumi gel Yumi. Madem geliyor. Gelmiyor. Şuradan canı fullleyeyim ben bir. Şimdi burada beklesem anca gelir ya. Burada gördüğüm gibi atlarım baba. En güzel pozisyon şu şekilde duruyor. Diye bile gerek kalmayabilir ama atacağım. Takım da geldi, takım da geldi. <laughs> Oğlum dur Efe, dur, ejderi karıştırma şimdi ya, dur. Aha burada. Burada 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 burada. Lan burada burada burada. <laughs> Seni öleyim. Seni alayım öleyim hiç fark etmez. Oha, o ne vuruyor? Pezevenk Udyr'ı ne yapmışlar? İtem de yok adamda. Çıldıracağım baba, nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Bak sekiz yüz vurmuş bana, bin iki yüz can. Adamda ne var? Ayakkabı var, bir de bu var bak. Riot bak, beni deli etme bak.
Hemen engellendin koçum.
Lan kardeş on iki dakika olmadan altı kere öldün. altı çarpı on iki. Babanın bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı. <laughs> Eskiler anladı beni. Yeniler ne saçmalıyor diyor.
Ne diyorsun koyayım?
Yaşlandık ananı arvadını. Böyle deyince bir kötü hissettim. Kardeş isim değiş. Önemli benim için. Benim için önemli lan. Ben ben de es eskorttum. Duygularım inceliyor. Kanka komik değil diyorsun, ismini yapmışsın. Eskort. Ben ben bunun yazınca mı oluyor? Eskort. Raziye yavaş. Raziye vurdu. Raziye öldürdü. Ben karşı ormana. Oha Nasus dört bir mi? Hadi lan oradan. O da bizim sıkıntı olacak ha. Şimdi bak bendeki akla beyne zehre bak. Zekaya bak.
Ya gibi.
<laughs> Flash mı attı lan bu? Flash attı herhalde değil mi? Atmamış. Ananı. <laughs> Ya bu nereden çıkıyor? O niye ölmedi lan hemen? Ama oynatmıyorum. sekiz sekiz on altı. Daha o dakika on altı olmadı. iki dakikadan fazla kesiyorum. Oğlum ölme daha fazla. Adam beş bir oldu. beş bir. Hundi. Alev ejderini verdik. Bilerek verdim.
Tabii efendim.
on iki saniye ultim var oğlum. Geliyorum. Geliyorum. Aha Yumi gelmiş bana. üç saniye ultim var. iki saniye, bir saniye ve ultim var artık. Senin artık flash'ın da yok. Seni bir keseyim artık ya. Sen bir akıllanmadın değil mi? Kay kay kay. Sen gel. Sen de keseyim bir. Sana bir tane vursam öleceğine. Ananı arvadını. Çok güzel. İşte bu, işte bu. Para kastım. Çok deli para kastım.
Bir dolmuş parası bırakaydınız.
Ultim kaç? on saniye. Jhin ne zaman doğuyor? on saniye sonra. Şuradan bir manayı fulleyeyim ben, ormana gireyim de. Ay bana bir gülme tuttu. Niye öyle konuştum ben ya?
otuz yaşında adamsın. Eşek.
Kırmızı var mı? Vardı. Adamsın. dört dakika daha Jhin'in kafasındayız. dokuz oldu. Gerekirse söylüyorum, her türlü ben o çocuğa girerim beyler. Ben yerimdeyim. Çok güzel yerdeyim. Jhin geçtiğinde göreceğim diyecektim. Jhin geçmeden kimi gördük?
Gün geçmeden kimi görüyoruz? Jin geldi, Jin geldi, Jin geldi. Dur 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 dur. Şimdi değil. Ona girersem ölürüm. Çünkü kuleden hit yedim iki tane. Baba bunları keseyim mi? Ne görüyorlar beni ya? Ölümün dansı bitince çok rahatlayacağız. Ama o arkadan kim geliyor? La o ses ne ya? Bu ne, ne korkunç bir sestir. <laughs> Göründüğü gibi moruk. Göründüğü gibi kanka. Yapıştır. Dönüyorum iki sekiz yüz para. O dop gelene kadar ben hemen harcayayım bunu. Şimdi ölümün dansını bitirdim. Devam. Şu an bir tane bundan alak. Ne var şimdi? on bir kere öldürdük onu. Bizim takımın durumu ne? Oyun kaybetmeyek de ben onunla ilgilenirken. Yani fena değil. Bakın hangisi şu an Fako'ya benziyor moruk. İçerlemiş bir Fako göreceksiniz orada şimdi. Ben bunu nasıl kesebilir miyim ya? Tutuştur var mı? Yumu'da Yumu'da tutuştur var. Yumi gelene kadar bir kapışsak bundan. Ananı kaç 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 kaç. Bırak oğlum bırak. Terk et terk et. Direkt terk et. Cin. Cin. Cin ulti açmaya geliyorum. Cin. Ha kovala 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 kovala. <laughs> Artık biliyor bence kendisine ulti açacağımı. Geldin mi? Sen gel. Sen gel moruk. Aşağı mı yukarı mı kaçar? No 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 no. No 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 no. Kaç oğlum. Kaç oğlum, mavi var bunda. Tüh, alamadım maviyi. Sion da şey gibi ha bak. Adam toptan geldi, topu yok etti direkt. Yani ne kadar fitlese de şu an iş yapıyor adam. Kaç oldu? iki on iki. Devam. <laughs> Only you. It's time and fast me. Only you. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Ben dedim sana oynatmayacağım oğlum sana oyun. Bunun flash'ı yok. Ananı bacını Jojo. O ne Zhonya basıyor? <laughs> Abi çok zevkli ya. Bunu alıp kaçmam lazım. Vuramıyor Allah'tan şu an bana. Şunu alıp kaçmam lazım. Yamuk atma, şunu düz atsa. Beyler beyler. Aha kaçtım lan. Kanka ne yapayım? Manan yok, bir şeyim yok, kaçıyorum. Ormana girince topluyoruz bir şeyler de. Bunu almışlar. Dem erik yem, kırmızıyı çalabilirsem çalam. Nasus gelmiyor. Tamam, ben onu yerim orada. Nasus geliyor da olabilir şu an. Beni görüyormuş. Nasus geliyor arkadan. Ya oğlum bak, seni ölüm pahasına ne olursa olsun seni kese... Dua et sen o adamın içindeydin. Kaç oldu? üç on üç olmuş. Adamı item bitirmiş, ondan böyle kaçtı. Yani gidi sani. O o o item bitmiş kardeş, hayırlı olsun. Allah Allah. Sen kimsin la? Oğlum Dominik mi aldırsak bana şimdi bak. Tuz mi? Kritik kritiğimiz yok işte. Göreceksin diyorsan. Oğlum ben sözümü bir tur çiğniyorum arkadaşlar. Şuna bir girip ağzının payını verelim değil mi bunun? Ürün devreye girsin bak ne oluyor sana. Kaçıyor lan. Oğlum adam kaçıyor lan. Oğlum adam kaçıyor lan. Kardeş win yokmuş bana ya. Sen ne ulti açıyorsun lan orada, bak sana da gelirim ha şimdi. Ne oldu lan? Öldün. Ha? Şunu da aha Z Z Z Z ne oldu orada? on saniye ver bana Z. Eee kardeş bizde tank yok edeniz hayırdır. Minyonlar gösterin bana cini. Ha cin göründü, cin göründü. Cin göründü. Neredesin cin? Hani? Ha.
<laughs> Sen de keseyim mi? Sen de keseyim, öyle ana nasıl kesemedim. Ana. Ne oldu cin? dört on dört. Abi şu adamı kestik mi tamamdır ya. Bakayım bir K vermiyor mu? Vermiyor. Hop Faker. Oğlum bu adam harbi sıkıntı ya. Yok yok yok. Yok kardeş dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Vallahi dur. Sen tanklayacağım, ben vuracağım. Ultisi var bir de, şu an olmaz. Aha botu ışından Nasus'tan geldi. Bunun ultisi yoktu değil mi? Bir deneyelim mi? Bir deneyelim, belki keserik. Şuraya da stun mı tam her şey yese böyle. Bir daha stun atsak. Vallahi kestik. Vallahi kestik. Ultisi yokken içinden geçiyoruz. Adam bir de üç tane dört tane stun attık ha. Kaç? dört iki mi yaptık? dört on dört o. Bir tanesi orada. Kardeş arkanda Urgot. Önünde ne var? Buraya gel. Süpersin. Bir yandan da level kasıyorum. Aa, aa buradan geliyorlar. Aa, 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 aa. Delirmişlere bak. Oğlum dur. Sen gel sen. Sen abi içimizden geçtiler. Oy. dörde üç diyelim hadi. İyi girdiler. Şimdi bunlara bir item. Özellikle uzun savaşlarda böyle yok olmamak için garanti bir item. Ne ya, şu an karşımda bakıyor zaten bana da. Eee paşam bir dakika bekleteceğim. Karabalta bitiyor. Bakayım sende ne var mı? Kimyasal çürütücü almış zaten mu? Yumi. Benim adam beş on dört takılıyor. Çivili bitiyor gel vur diyor. Ay öleceğim ben öleceğim onu vurunca. <laughs> Tamam abi, oğlum Karabalta'nın gücünün farkında değil bunlar herhalde ha. Ama eğer ben ultiyi hala jin atmaya devam edersem sıkıntıya girebilir oyun. Onu halledeceğiz, bir şekilde yapacağız. Çok kritik. Anla. Şuna bir sallayayım mesela bak bu. Ya da şuna bir sallayayım mı? Bir girelim beyler, merak ettim ya. Alacak mıyım alamayacak mıyım? Şimdi birazcık kaçarmış gibi. Neden? Bak gördün. Oğlum ölmüyor lan. Ama bunu nasıl keseceğim biliyor musun? Bak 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 böyle bunu. Bunu böyle keseceğim. Ananı. <laughs> Senin Allah belanı vermesin karakter diye. Rakip de ikiledi aşağıda. Benim canımı doldursana. Benim canımı doldursana. Benim canımı doldursana. Koş koş koş. Gel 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 gel. Vur oğlum vur vur vur, muazzamsın. Vur, buradan biri geldi. Atladı enayi, atladı enayi. Hadi bakayım bu oyun böyle oynanacak moruk. üç v bir diyor. Ümmi adamdan sayıyor mu? Saymalısın. Selamünaleyküm bir tanem. Sen oğlum bu çok güzel kesiliyor ya. Kaç oldu? beş on altı. Ne ara oldu lan? Kardeş hani kazanıyordunuz? Aha geliyor. Geliyor, tank geliyor. Çiviliği bitirmiş mi? Ona mı güveniyor bu? Vallahi bitirmiş çiviliği. Vallahi ona da güveniyor ha. Bir stun yemedi ya bak şimdi bak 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 bak. Sanıyor ki ben kendi kendimi öldüreceğim. Ay kendi kendimi öldürdüm. Vallahi nasıl üzgünüm. Ay kendi kendimi kestim. Bu yürek mi yemiş oğlum? Ultin yok senin. Ultin yok. Ultin yok. Kendinden gel. Kendinden gel. Benim nasıl yavaşlattıysa baba. Varmış arkadaşlar.
Sanıyor ki ben kaçacağım. Ulan oğlum seni ölüme bile girerim demedim mi ben sende? Sana atladığım zaman şunu bir kessenize. Heh. Şimdi bu saatten sonra ölmeyecek ve yok edik. Niye karabalta bitti? Bak ne diyor. Her vurman diyor altı saniye diyor yüzde beş yüzde otuz zırh azaltma. Artı can. Artı saldırı gücü. Yetenek hızı. Üf. Artı iksir açar. Tamam bitti. Oğlum sen agla lan. on yedi kere ölmüşsün. on yedi çarpı iki otuz dört yapar. Dakika kaç? yirmi sekiz. iki dakikadan fazla ölüyorsun ölüm süresi olarak. Şimdi bunlar dört kişi. Burada ne yapıyor diyecektim. Boss'a girmişler. <laughs> Çıldırıyorum. Ben baron alabilir miyim acaba? Oğlum ultim ölüm süresinden daha kısa geliyor lan. Nasıl olacak bu iş? Denesek böyle ucundan görüşle görüşle. Alırım bu arada ha. Oo, kim geldi? Kim geldi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Ne geldi oğlum öyle? Zoom. Vallahi sen ne sandım ha? Nasıl karınca gibi yanaştı götüme. Beyler baronumuz hayırlı uğurlu olsun. Canım anayı fullleyelim şimdi böyle dolaşak burada. Bekle lan birazcık cin. Geliyorum cin. Bak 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 adama vuruyor. Ne işlemiyor oğlum o adama vurdunuz. Benim vurduğum işliyor ama. <laughs> Sen neye geliyorsun oğlum? Bak bende kaç var biliyor musun bekleme süresi? Bak onu bir basıyorum kaçıyorsun. Hadi sonra bir daha geliyorum diyorsun, bana yok, bekle gelme. yüzde yüz otuz bekleme sürem var oğlum. Cin. Zevk aldın mı lan? Doğru söyle. İsmi Degiş. yirmi yapmadan bırakmam bunu. Bu diyor kazanıyordun kardeş. Cevap vermiyorlar ya. Son kere cin. Son perde kapanıyor cin. Son perde kapandı cin. Hiçbir şey yapamıyorlar. Seni kurtarmak için hiçbir şey yapamıyorlar hayatım. Gene o ses çıktı bak. Gene o ses çıktı. Penta atıyorum lan. Penta atıyorum lan. Penta. İnandım ama ha. Manam olsa atacağım, izin vermiyorlar. İmkan yok. Adamım benim ejder alıyor ya. Şimdi bunlar minyonlarla mı tutmaya çalışıyor? Vallahi minyonlar tutmaya çalışıyor ha. Şimdi beyler öyle bir şey yapmalıyım ki. <laughs> Ne yapmalıyım? Son perde, son perde. Bak bak nasıl saklanıyor. Anan arvadını bu kadar mı korkutmuşum ya? Direkt W'ye saklamaya çalışıyor adamı, gördün mü? Kanka bu iş öyle olmaz. Eğer oraya girersek kaybederiz. Ben bu kadar söylüyorum. Gelir orada keserim lan seni <laughs> anana.
<laughs> İyi, kule gitti, kule gitti, okey. <laughs> Şimdi ayakkabıyı da satıp ölümün meleği alıyorum. Son perde artık kapanacak. Barona gelin, böyle bitmez. Abi dedim böyle bitmez dedim. Ne yaparsınız? Olmaz öyle. Bak kulenin canı beş bin beş yüz. on beş on bir kere vursam kule bitiyor. Ama vurdurtmazlar. Aslında onlar buradayken ben arkadan kapatmaya gelirler mi ki? Yok, gelmiyorlar. Tamam, rahat bir şekilde baron alıyoruz. Tamam, enayi ölüme geldi. Ölüme geldi. Süper oldu bu. Oğlum o ne? Oğlum bu ne? Hayvan evladına bak. Wow, kesiyor da ha. Süper oldu bu. Aa. Tamam tamam, bu daha güzel oldu. Daha ikide iki gitti. iki iki gitti. Kırmızıyı Allah üç oldu. Tamam süper. Eksikler, takım toparlan. Takım gel, eksikler. Böyle acele aceleye düşünce eli ayaklarına dolaştı. Gel baba. Ha tertemiz. Ha aynen moruk sensin. Gel keseceğim mi? Ölümün meleği var oğlum. İstediğin kadar vur bana. İstediğin kadar vur bana. Gel, ölümün meleği var gel. Vur bana, vur vur vur. Bana vur, özellikle bana vur ki millet dayansın. Bak bak bak, beni kovalıyorlar. Hadi vur. Bırakıyorum. Vur. Vur, öldür beni. Gel öldür beni gel. E, ne oldu, bir daha dirildim. Dear kardeş, sattın oyunu, sattın kardeş. Tüm yükü ona veriyorum. yedi yirmi bir yapmışız benim adama. Vicdan azabı çeksin. Çıkarken <laughs> arkadaşlar şu an hala benim sesimi duyan varsa aşağıdan like atmıyorsa çıkarken çok ayıp eder. Yarın görüşmek üzere. Size açarsanız arattığım videodan bildirim saça başa bak. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Öptüm. Bay bay.